Canım benim.
Aç İyiyim sen nasılsın?
Nasılsın? Resmimizi çeksinler.
Tamam. Merhaba. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Memleketimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Allah razı olsun.
Canım benim çoluğum çocuğum işsiz. Bir bayram yemeği yapamadım ben kilisliyim. Yarım kilo çalamadım. Yemin içerim ben yemek yapamadım bayram yemeği.
Aç kaldık burada aç kaldık. Suriyelilere ev verdik.
Allah şahidim olsun yemek yapamadım.
Suriyeliler aylık alıyor burada. Suriyeliler çalışıyor. Suriyeliler her şey yapıyor. Biz burada aç kaldık.
Meral Hanım canım benim.
Şimdi yardımcı olacağım sana.
Ne var canım ya? Resim çek. Resmimi çekin.
Çektiler. Çekin bakayım bir.
Televizyon atsınlar senden beni.
Tamam atacaklar televizyon. Gel başkan bir de sen.
Evet.
Gel, gel başkan sen de gel. Gel başkanım şu başkanların arasında.
Alıyorum abi.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım hayırlı olsun.
Tamam.
İyi olacak inşallah. Alkışlayın.
Nasılsınız başkanım?
İyiyim iyiyim sen iyi misin?
Sağ olun.
Hadi kımıldayamıyorum.